Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte bedavaya nasıl Steam Code, LOL R P, LOL R P, Valorant V P veya Zula altın alacağımızı göstereceğim. Aranızda yapamayanlar için, yani herhangi bir hata alıp veya yapacak arkadaşı olmayanlar için, aranızda yapamayanlar için yorumu Discord linkinizle birlikte kanala abone olup videoyu beğenen beş kişiye istediği kategoride hediyeyi vereceğim. Tek yapmanız gereken arkadaşlar şartlar abone, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmek, Discord'a katılıp Discord linkinizi yorumlara yazmanız yeterli. Çekiliş arkadaşlar Discord'dan açıklanacak. yirmi beş Aralık'ta Discord üzerinden açıklayacağım. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Discord linkinizi de yorumlara yazın. Yorumlardan çekeceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Arkadaşlar uygulamamızın adı hopi. Hopi'ye giriyoruz arkadaşlar. Size açıklama kısmında indirme linkini veririm. Google Play Store'da zaten mevcut. Hemen arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Size kayıt aşamasını da göstereyim. Şöyle bir saniye size kayıt aşamasını da göstereyim. Hopi diyorsunuz arkadaşlar. Şu an burası sansürlü sizde. Telefon numarasını giriyorsunuz. Rastgele bir tane telefon numarası giriyorsunuz. Sonra size telefon numarası kod istiyor. Onaylıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar size orada gerekli isimleri, soy isimleri soracak olan arkadaşlar. Ondan sonra size alt tarafta davet kodu diye bir şey gelecek. O davet koduna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra size önünüzde sağ tarafta çıkan kodu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdığınız zaman sizlere bedava paracık verecek. beş paracık. Hiç sıfırdan başlamak yerine beş paracıkla başlayacaksınız. Bu arkadaşlar yaptığınız paracık beş paracık e, sizin için çok önemli olacak. Mesela arkadaşlar görüyorsunuz şu anda benim on beş paracığım var. Bunu nasıl size yaptığımı göstereyim. üç farklı telefondan üç farklı telefon numarasını arkadaşlar kendi davet kodumu girdim. Her girişimde beş paracık verdi. üç, toplam üç davet kodu girdiğim için bana her birinden beşer paracık olmak üzere on beş paracık verdi arkadaşlar. Size nasıl alacağınızı göstereyim. Şöyle arkadaşlar size nasıl alacağınızı göstereyim. Size nasıl alacağınızı göstereyim. Arkadaşlar mesela Steam kod mu almak istiyorsunuz? Buraya Steam yazıyorsunuz. Ondan sonra Steam'in en üsttekine geliyorsunuz. İnternet mağazası diyorsunuz.
Buradan arkadaşlar yirmi paracıkla yirmi T L Steam kod alabiliyorsunuz. elli paracıkla elli Steam kod, elli T L'lik Steam kod, yüz T L paracıkla yüz T L'lik Steam kod alabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar size örnek göstereyim. Başka bir örnek daha göstereyim. Mesela LOL R P almam, LOL R P mi almak istiyorsunuz? LOL yazalım. En üsttekine tıklayalım. İnternet mağazasına git diyelim. Buradan da görmüş olduğunuz üzere on altı paracığa dört yüz Jot Points veriyor. Ee, sekiz yüz kırk, sekiz yüz kırk R P otuz iki paracık, bin yedi yüz seksen R P altmış dört paracık. Yani arkadaşlar çok uygun. on beş paracığı geçemiyorum diyen arkadaşlar için şöyle bir şey söyleyeceğim. Yollayamıyorum diyenler arkadaşlar için arkadaşlar ikinci sekmeye geliyoruz. Alt taraftan ikinci sekmeye geliyoruz. Buradan paracık gönder diyorsunuz. Telefon numarasını hangi kişiye yollamak istiyorsanız beş paracığınız oluyor arkadaşlar. Bir başka bir telefondan girdiğiniz zaman o paracığı bu telefon adresine yollayabilirsiniz. Toplamda yirmi paracığınız oluyor ve istediğiniz herhangi bir şeyi alabiliyorsunuz. Bu kadar kolay. Ben arkadaşlar inanmayanlar için aranızda Zula, Zula Points alacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle Zula paracık alacağım arkadaşlar. İnternet mağazasına git diyelim. beş bin sekiz yüz elli Zula altın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere on üç paracık tıklıyorum. Devam diyorum. Adresi, telefon adımı, soyadımı, e-posta adresimizi yazıyorum arkadaşlar. Bekleyin ben bir yazayım. Peki. Evet arkadaşlar ben kişisel bilgilerimi girdim. Şu an üst taraf sansürlü, siz de kusura bakmayın. Ondan sonra arkadaşlar bir not ekleyebilirim, bir not ekleyeyim falan filan diyor arkadaşlar. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. İşlemi tamamla diyorum. Tebrikler, işlemi, işleminiz başarıyla gerçekleştirildi diyor arkadaşlar. Bakalım hemen paracığımız gitmiş mi? Yazıyor ki arkadaşlar satın alma, satın almak istediğiniz ürün aşağıda seçebilirsiniz. Kodlar kırk sekiz saat içerisinde gönderilecektir diyor yani. iki gün içinde kod yollanacak arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle arkadaşlar paracığımı da göstereyim sizlere. Kaç paracığım kaldığını. Şöyle işlem geçmişi diyorum. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar on üç lira kesilmiş. on üç lira paracığım kesilmiş. Ne kadar paracığım kaldığını da sizlere göstereyim. Şöyle paracıkları gördüğüm. Allah Allah, bir sıkıntı var.
Şöyle arkadaşlar tekrardan internet mağazasına git diyelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar iki virgül on dokuz paracığım kalmış. Bu arkadaşlar iki gün içinde kod elinize ulaşır. Bu kadar kolay arkadaşlar. Tek yapmanız gereken prom kod davet kodları ile birlikte üç kişiyi davet edin. Ondan sonra size on beş paracık gelecek. Ondan sonra istediğinizi alın. Diğer hesaplarla, diğer hesaplardan da kodu yollarsınız. Bu kadar kolay arkadaşlar. İki tane davet kodu veriyorum size arkadaşlar. Hangi istedi, istediğiniz birine girebilirsiniz. İkisi de geçerli. Hangisine girmek isterseniz girin. Hem sağda hem solda var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen ve yorumla Discord linki ile birlikte Discord'a katılan kişilere aralarından beş kişiye istediği kategoride vereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken dediğim gibi alttan kanala abone olup videoyu beğenip Discord linkinizi yazıp bildirimleri açmak. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah hak edene çıkar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve ben bay bay.
Faster. Coming like a Hellcat.